Kayaçların kimyasal yolla aşınması sonucu oluşan yer şekillere karstik şekiller denir. Bu şekillere Türkiye'de daha çok teke ve taşeli platolarında rastlanmaktadır. Bu durum yörelerin daha çok aşağıdaki özelliklerin hangisiyle ilgilidir? Yükseltilerin fazla olması, Doğu Anadolu'da yükselti fazla ancak karstik şekiller görülmez. Yer şekillerinin engebeli olması, yine Karadeniz ve Doğu Anadolu'da yer şekilleri engebeli, karstik şekilleri görülmez. Yaz mevsiminin kurak geçmesi, Güneydoğu Anadolu bölgesinde İç Anadolu'da da geçer ancak karstik şekiller görülmez. Dağlar kıyıya paralel uzanması, Karadeniz'de de dağlar kıyıya paralel uzanır ancak karstik şekiller görülmez. Peki karstik şekillerin görülmesi ne ile ilgili? Çözünebilen kayaçların yaygın olması. Çözünebilen kayaçlar kimyasal tortul kayaçlar, kalker, jips, kaya tuzu gibi, özellikle de kalker. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir. Coğrafya öğretmeni Erdem Bey, öğrencilerimle birlikte bilimsel gezi için İstanbul'dan yola çıkmıştık. Önce Karadeniz iç kısımlarında bulunan Kaçkar Dağları'na çıktık. Daha sonraki günlerde Akdeniz bölgesinin iç kesimlerinde bulunan Bolkar Dağları'na çıktık. Kaçkar Dağları'nda kalıcı karların alt sınırının 2800 metre, Bolkar Dağları'nda ise 3200 metre olduğunu gözlemledik. Erdem Bey ve öğrencilerinin yaptığı gözlemlere dayanarak farklı iki dağda kalıcı karların alt sınırının farklı olması nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Evet, kalıcı karlar ekvatorda en fazladır. Kutuplara doğru gittikçe azalır. Kalıcı kar alt sınırı. Dolayısıyla Bolkar Dağları Akdeniz bölgesinde, Kaçkar Dağları Karadeniz bölgesinde. Bu nedenle Bolkar Dağları daha güneyde yer aldığı için enlemden dolayı kalıcı kar alt sınırı daha yüksektir. Kaçkar Dağları da daha düşüktür. Nedeni bize sorulmuş. Nedeni enlemdir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki haritada Türkiye'de rüzgar aşındırma ve biriktirmesinin yaygın olarak görüldüğü alanlar gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerin hangisi bu yörelerin ortak özelliğidir? Evet, rüzgar aşındırma ve biriktirmesi yaygın olarak görüldüğü alanlar, ortalama yükseltilerinin fazla olması, fazla değil, Doğu Anadolu'da daha fazla. Bitki örtüsünün bozkır olması. Evet, bitki örtüsü bozkırdır. Bozkır olduğundan dolayı da aşındırmaya karşı daha dirençsizdir. Ortak olduğunu söyleyebiliriz. En fazla yağışı kış aylarında almaları söyleyemeyiz. İç Anadolu'da ilkbaharda, Güneydoğu Anadolu'da kışın olur. Yer şekilleri engebeli değil, sadedir, söylenemez. Kapalı havzalarda yer almaları, İç Anadolu kapalı havza ancak Güneydoğu Anadolu değil. Basra Körfezi'ne sularını göndermekte. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Aşağıdaki Türkiye haritasının bazı yerler gösterilmiştir. Buna göre bu yörelerde görülen kıyı tipleri aşağıdakilerden hangisi de doğru olarak verilmiştir? Bir numaralı bölge İstanbul Boğazı'nın olduğu bölge, eski akarsu vadisinin sular altında kalması oluşmuş Ria kıyı tipine örnektir. 2, 2'nin bulunduğu yer dağlar denize dik uzandığından dolayı ortaya çıkan enine kıyı tipidir. 3 ile dağlar denize paralel uzandığı için burada görülen kıyı tipi boyuna kıyı tipi. 1 Ria olacak. 2 enine olacak. 3 boyuna. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Türkiye'nin bugünkü jeomorfolojik görünümünü kazanmasında en az etkili olan dış kuvvetlerden biri buzullardır. Bu durum Türkiye'nin aşağıdaki özelliklerinin hangisinin sonucudur? Buzulların dünyada en etkili olduğu yerlere baktığımız zaman yüksek enlemlerde yer alan ülkelerde buzullar daha çok etkilidir. Buzulların deniz seviyesine kadar indiği yerlerdir. Dolayısıyla Türkiye'de buzulların etkili olduğu yerler Kuvaterner döneminde etkisi altına girmiş. Daha sonra günümüzde ise yüksekliği çok fazla olan yerlerde buzullar etkilidir. Peki neden Türkiye'de buzullar fazla etkili olmamıştır? Çünkü Türkiye'nin matematik mutlak konumundan dolayı, yani ılıman iklim kuşağında yer almasından dolayı etkili olmamıştır. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Yukarıdaki Türkiye haritasında gösterilen hangi merkezler arasında Dalmaçya tipi kıyılar görülür? Türkiye'de Dalmaçya tipi kıyılar görülür. Dalmaçya tipi kıyıların oluşması kıyıya paralel uzanan dağlar arasındaki vadilerin sularla dolması ve dağ tepelerinin adalar şeklinde ortaya çıkmasıyla oluşur. Türkiye'de oluşumun olduğu yer tek yer Kaş-Finike arasındaki kısımdır. Burada Dalmaçya kıyılar görülür. Edremit İzmir arasında enine kıyılar. Yine Sinop, Samsun, Samsun, Ordu, Trabzon bu bölgede ve İskenderun, Mersin arasındaki bölgede boyuna kıyılar görülür. Doğru cevabımız Finike, Kaş arası, yani D seçeneğidir. Aşağıdaki Türkiye haritası üzerinde 4. jeolojik dönemde buzulların etkili olduğu alanlar gösterilmiştir. Haritaya bakarak aşağıdakilerin hangisi söylenemez? Ege bölgesinin kıyı kesiminde buzulların etkisi yoktur. Bakıyoruz, evet, yok, doğru. Ortalama yüksekliğinin fazla olduğu Kuzeydoğu Anadolu'da buzullaşmanın etkili olduğu alanlar vardır. Doğru. Batıdan doğuya doğru buzulların etkisi artar. Doğru. Marmara bölgesi sadece Uludağ'da buzullaşmanın etkisi vardır. Doğru. Sönmüş volkanik dağların tamamında buzullaşma etkilidir. Yanlış. Neden yanlış? Çünkü tamamı demiş, ancak Nemrut Dağı'nda yok. Melendiz, Hasan Dağı, Karadağ, Karcadağ'da yok. Kula volkanlarında yok. Doğru cevabımız bu yüzden E seçeneğidir.
Aşağıdaki haritada bazı yerler numaralandırılarak koyu renkte gösterilmiştir. Haritada numaralandırılarak gösterilen alanlarla ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Bir numaralı alanda akarsu biriktirme sonucunda delta ovası oluşmuştur. 1'e bakıyoruz. Evet, burada Çarşamba Bafra ovaları bulunmaktadır. Delta ovası doğru. 2 numaralı alanda deniz ilerlemesi sonucu oluşan Ria tipi kıyı vardır. 2 numaralı alan İstanbul Boğazı doğru. 3 numaralı alanda dalga biriktirmesi sonucu oluşan Tombolo vardır. Kapıdağ Yarımadası doğru. 4 numaralı alanda dalga bir aşındırması sonucu oluşan falezler çoktur. 4 numaralı alanda bakıyoruz yanlış. Burada dağlar denize dik uzandığı için dik kıyılar bulunmaz. Kıta sahanlığı geniştir. Dolayısıyla falezler oluşmaz. Yanlış. 5 numaralı alanda deniz ilerlemesi sonucu oluşan dalmaçya tipi kıyılar vardır. Finike Kaş arası doğru. Yanlış olan D seçeneğidir. Yukarıdakilerden hangileri karstik alanlarda oluşan yer şekillerine örnektir? Pamukkale travertenleri karstik alanlarda oluşan biriktirme şekline örnektir. Yer altına çıkan suların içerisindeki karbondioksitin uçması ve içerisindeki kalkerin çökelmesiyle oluşur. Büyükçekmece, Küçükçekmece, Büyükçekmece gölleri. Evet, bu karstik alanlarda oluşmaz. Kıyı set göllerine örnektir. Karain mağarası Antalya'da bulunur. Evet, karstik alanlarda oluşan yer şeklidir. Mağara. Bafra ve Çarşamba Ovası delta ovasıdır. Örnek değil. Örnek olanlar 1 ile 3. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki haritada ülkemizdeki bazı kıyılar koyu renkte gösterilmiştir. Buna göre koyu renkte gösterilen alan ve kıyı tipi eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? 1. Boyuna kıyı tipi. Dağlar denize paralel uzandığı için doğru. 2. Limanlı kıyı tipi. Büyükçekmece, Küçükçekmece kıyıları doğru. 3. Kalanklı yanlış. Kalanklı kıyılar karstik arazilerde görülür. 4. Enine. Evet, bakıyoruz. Dağlar denize dik uzandığı için doğru. 5. Dalmaçya, Fenike Kaş arası doğru. Yanlış olan C seçeneğidir. Yukarıdaki dağların oluşum şekli aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir? Küre, Bozdağlar, Erciyes, Tendürek. Küre kıvrımlı yani orojenez, Bozdağlar orojenez, Erciyes volkanik, Tendürek volkanik. Evet, orojenez olanlar 1 ve 2, volkanik olanlar da 3 ve 4. Doğru cevabımız A seçeneğidir.